Aa, fotoğraf makinesi mi var? Diyecektim bunu ya, fotoğrafını çek.
Yeah. Evet.
Abi sen fotoğrafını çeksene böyle.
Bugün pazar günü saat 10'a geliyor. Dünden beri çalışmalarımız devam ediyor. Şu gördüğünüz kabloları tek tek bağlıyor Emin abi. Onun dışında ne var burada? Motoru çalıştırdık dün gece ve çalıştığını gördük. Yani artık motorda problemimiz olmadığını kesin kes anladık. Ama yine de endişeliyiz, bakacağız. Eksik malzememiz var mı yok mu? Sonra Walmart'a gideceğiz. Evet usta.
Sonra oradan hava filtresi alacağız. Akü kablosu alacağız. Başka ne alacağız? Yağ alacağız. Zaten bütün macera yağla başladı. Yağ değiştirmekle başladı.
Evet. Her şey bir yağı sevmekle başlar.
Evet.
Evet, öyle. Evet şimdi
Vücudunuzdaki yağları sevin. Kilonuzla barışık olun.
yani gördüğünüz gibi adam yağı seviyor ama kilosu yok. Ben ki sevmiyorum ama gördüğünüz gibi göbek. Neyse şimdilik bu kadar. Daha sonra geleceğiz. Şimdi fotoğraf çekeceğim çünkü.
Evet.